Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Kesin karar verilen mübarek Şaban'ın yarı gecesi olan Berat gecesinde bizden bildiğimiz, bilmediğimiz ve senin bildiğin bütün belaları uzaklaştır. Şüphesiz sen en yüce ve en keremlisin. Allah, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline ve ashabına salatu selam eylesin. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz! Ey rahmeti ile bütün varlığı, bütün kainatı, bütün insanlığı kuşatan Rahman ve Rahim olan Allah'ımız! Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi! Kalplerimizin